Herkese tekrardan merhaba. EBRU ile NEFES ALAN MEKANLAR programında Buse ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta birazcık Buse'nin hikayesini dinlemiştik. En son kaldığımız yer işte benim atölyeme, mekan atölyeme gelmişti. Ve ödevlerini yaptın mı diye sorarak başlamak istiyorum. Biz orada kalmıştık ve ben atölyemin sonunda aslında birazcık işte derleyin, toplayın, temizleyin, evinizi kendiniz temizleyin, yaşatın, işte ocağınıza tüttürün, yemek pişirmeseniz de su kaynatın ama cezvede kaynatın, kettle'da değil, yani ocak işlesin, çalışsın, bir şey pişirsin diyorum. Dolayısıyla sen eve döndükten sonra ödevlerini yaptın mı?
Evet, ben ödevlerimi yaptım.
<laughs>
Her şeyi attım ya zaten su.
Ben her şeyi at dememiştim ama. <laughs> Hani yanlış anlaşılmasın, her şeyi atın demiyorum. Ama demek ihtiyacın yokmuş.
Şöyle, e, ya evet biraz yani ihtiyacım yokmuş yani artık böyle o eski eşyalar vesaire hani niye tutuyorum dedim ve hani zaten senin atölyenden çıktıktan sonra direkt annemi derdim. Annem benden beterdir çünkü yani her şeyi saklar eder dedim hayır ya siz de bundan sonra atıyorsunuz. <laughs> Ben de her şeyi atıyorum.
Bir şey, e, e, sizin evde boom etkisi yaratmışım ben. <laughs>
Evet, bayağı gerçekten yani hani e, her şeye attım. Bir de dediğim gibi ya evim hani düzenliydi, topluydu. Bir de benim hani sıcak renklerim var, griler, işte toprak rengi ama işte onun yanında bir bordo, bir yeşil patlatmayı hani severim. Aslında sıcak bir evim vardır, sofistikedir biraz ama e, ya standart, derli, toplu hani e, bir evde ama biraz daha böyle hani otel olarak kullanılan gibiydi. Yani e, akşam geliyorum işte hani uyuyorum işte sabah belki kahvaltı yapıyorum. Yani genelde dışarıda çok fazla zaman geçirdiğim bir dönemmiş o dönemler. Ya ev yaşamıyordu yani açıkçası. Hani evin çok fazla bir hareketliliği yoktu.
Yani nefes alıp vermiyordu diyorsun.
Nefes alıp vermiyordu.
<laughs>
Evet, daha stabil bir durumdaydı. Ev hani şimdi gerçekten hani yaşıyor. En azından hayata döndü.
Hayata döndü. <laughs>
Gerçekten hayata döndü. Çünkü
Mesela neler yaptın? Şimdi hani ben buradan şey gibi de anlatmak, sormak istiyorum. Çünkü şimdi nefes alan mekanlar atölyesi diyoruz. İşte ben bir şeyler anlatıyorum. Burada paylaştıklarımı, kanalda paylaştıklarımı da aslında anlatıyorum. Biraz daha fazla örnek veriyorum. Sonunda sana iyi hissettirecek de bir mekan kokusu yapıyoruz ki o aromaterapideki işte yağların ne ifade ettiğini ya da ne için kullanıldığını da anlatıyorum.
evet.
Sonrasında hani bırakıyorum herkesi kendi evine ve ödevler var. Bana geri dönüş de yapın diyorum. Geri dönüş gelmemişti ama hani mail yoluyla. Şimdi e, öğreniyorum.
Evet.
Evde ne varsa atmış.
Evde ne varsa attım.
<laughs> Buse evi boşaltmış.
Gerçekten.
Yani evet, bir de ocağın tütmesi kısmı gerçekten çok önemliymiş. Çünkü hep elektrikli ocaklar kullanıyoruz. Yani hani, e, artık böyle yanında bir mum yanıyor ve bunu arkadaşlarıma da artık ben söylemeye başladım. Çünkü, e, o mumla beraber yani evin enerjisi, bilmiyorum ya da ben mi artık buna bağlıyorum ama cidden evin enerjisi değişmeye başladı. Yani o hani o mutfakta bir şeylerin pişmesi, oluşması benim hayatımda da bir şeylerin aslına bakarsanız yaratım gücü olarak belki de daha fazla hani, e, oluşmasına sebep oldu.
Hmm.
Musluğun mesela tık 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 hani su damlatıyormuş. Ben hani bunu fark etmemişim. E, önceden hani evi bir yani bir dakika ya ben burada yaşıyorum ama hani burada ne oluyor diye ben, e, artık bir eve bakmaya başladım. E, musluk küçük küçük bir şey de olsa hani onun tamiri çünkü.
O çok kıymetli. Cepten paranın gitmesine e, hayatına tesiri o şekilde geliyor.
Evet.
Yani aynen bunu da hani e, böyle toplu bilgilendirdiğim bir şey programım var benim. Ne denir? Tek kişi kendim olarak çıktım artık, tamam dedim, bütün konuları topluyorum, şöyle bir derleyeceğim ben de konularımı. Her yerde söylediklerim bir bütün halinde tek program olsun diye yaptım. Orada da dediğim, yani banyoda dedim ama evin tabii ki neresinde su damlatıyorsa, akıtıyorsa bu hani cepten farkında olmadan minik minik paranın gitmesi. Aa, oraya bir ödeme, aa, tam biriktireceğim, biriktiremiyorum, yine bir şey çıktı.
Evet.
Farkına bile varmadığın bir şey olabilir ama birikmiyor yani ay sonunda birikmiyor. Ay, oysa çok tutumlu davrandığım bir aydı.
Evet, evet.
Neden durmadı? Oraya da gitti, buraya da gitti. Ee, bunlar küçük tesirler, etkiler diyeyim. Çünkü minik her şey titreşimden meydana geliyor. Her şey frekanstan meydana geliyor. Senin söylediğin ağızdan çıkan bir söz nasıl bir titreşimle hani buraya karışıyorsa, onu ben nasıl alıyorsam, algılıyorsam, işte bazen kalbime dokunur, işte ne bileyim ya cız eder, ya içimi burkar, ya tamamen böyle coşturur, gözlerimi parlatır.
Evet.
Yani sırf benim için değil, herkes için ağzımızdan çıkan söz nasıl titreşimse her şeyin bir titreşimi var.
Evet.
Hayatımızdaki etkileri de bu şekilde oluyor. Dolayısıyla akan suyu fark etmen ve durdurman senin hayatına büyük bir etkisi olacaktır.
Ee, eminim öyle. Bir de zaten hani şöyle olmaya başladı. Ee, zaten bu Reiki yani girmeden önce de ben yani çok kendi odaklı olan bir insandım aslında. Dediğim gibi yani işim, gücüm, işte hobilerim vesaire. Zaten hani kendime zaman ayırmaktan hoşla- hoşlanırım yani. Kendimle flörtleşmeyi severim ama ya bir dakika hani şu an bunu yapıyorsun ama hani bunu gerçekten istiyor musun'u da kendime çok sormadığımı fark ettim. Ee, evin şu an neye ihtiyacı var derken yani oradan çıkan sözcük bir yerden sonra bana sirayet etmeye başladı. Buse bir dakika hani sen şu an ne yapıyorsun ve hani sen ne noktadasın? Ee, açıkçası oradaki alışkanlığın kendime dönmesi de çok çok güzel oldu.
Bu sende çok hızlı bir dönüşüm olmuş.
Öyle söyleyebilirim.
Yani hani bu şeye katılasın bir buçuk ay olmam, bir ay, bir ay olmamıştır.
Bir ay. Evet, olmamıştır.
Çok hızlı ödevlerini yerine getirmişsin ve çok hızlı geri dönüşünü almışsın. Ee, benim Feng Shui çalışması yaptığım ya da işte mekan temizliği yaptığım e, evlerde de So-, çok kısa bir zaman sonra geri dönüş oluyor. Ay diyor işim açıldı, beklediğim bir yerden ödeme aldım. İşte, e, ne bileyim yandaki komşuyla iletişimim çok sıkıntılıydı. A, bir anda komşu taşındı. Yani öyle bir şey oluyor ki enerji yükselince gerçekten, e, o titreşimde barınmayan her ne duygu, düşünce, ilişki biçimi varsa aslında elenmeye başlıyor. Yani bunu ben yine hani fiziğe bağlayacağım. Ee, bizim işte göz, gözümüzün gördüğü bir yelpazede renk skalası var. İşte, e, kızıl ötesini göremiyoruz, ultraviyoleyi, mor, e, ışın, mor ötesini göremiyoruz. Onun arasında kalan renkleri çıplak gözle görebiliyoruz. Ama hani bunların ötesi yok demek değil.
Evet.
Var. Hani onlar da cihazlar tarafından ölçülüyor. Bir de cihazların ölçemediği bir takım, bir üst seviye titreşimler var. Ya da tam tersi daha derin alt titreşimler var.
Evet.
Mesela işte aslında hastalıklarda çok düşük seviyelerdeki titreşimler. Yani bedende de organlarımız, e, titreşiyor. İşte hastalıklı bir haldeki bedenin titreşimiyle sağlıklı bir bedenin titreşimiyle böyle bunlar ölçülmüş, bilimsel olarak da hani kanıtlanmış şeyler. Dolayısıyla sen mekanında bir yükselme yaratınca, kendinde yaratınca, zaten evini fiziksel olarak temizleyince bir yandan, e, hani orada durmayan, işte bu bir anda gitmesi gerekeni, bozuk olanı, kırık olanı, akıtanı, te-, tamire ihtiyacı olanı gözün görmeye başlıyor.
Evet. Evet.
O da çünkü bir üst seviye titreşime çıkmaya ihtiyacı olduğu için hani sana beni de gör şeklinde şeyler yapıyor.
Evet. Evet, kesinlikle öyle oldu.
<laughs> Ee, o yüzden bir şeyim de hatta şimdi, e, ne denir, bir boru problemi vardı bir, e, danışanımın da evinde. Yatak odasının arkası, duvarının arkasında içinden şey geçiyordu. E, giriş katındaki restoranın bacası ve müthiş bir ses oluyordu, olduğunu söylüyordu.
Hmm.
E, işte orada hani evindeki genel Feng Shui'ye göre yerleşimi yaptık. Oraya bir bagua aynası koyduk. Bagua aynası da dışarıya doğru, e, aynanın şeyini verirsin, yansıtıcı tarafını verirsin.
Hmm.
Kendi tarafında da yin yang işareti ve heksagramlar vardır. O sekiz, sekiz köşeli bir şeydir, aynadır bu. Başucuna dedim bunu koy. Çünkü hani bu senin evine artık hizmet etmeyen, senin mekanına iyi gelmeyen ne enerji varsa hani onu uzak tutsun, sana şey etmesin. En azından sesini duymazsın bu borunun.
Evet.
Yani o bile bir titreşim ve gelmez evine dedim. altı ay sonra beni aradı. E, restoranın bacası aniden bozuluyor. Ondan sonra bu zamana kadar gelen ekip tamir edemiyor. Dolayısıyla başka bir ekip geliyor ve başka bir baca sistemi kurularaktan tamamen sessiz bir baca ya dönüşüyor.
Hmm.
Hiç ses duymadan uyuyorum artık dedi. <laughs> Hani bu evet ayna mıdır, kişinin kendisi midir vesaire neyse artık yani oradaki o her şey bu mekanda iyileşmişken bozuk baca durmuyor.
İşte enerjinin gücü.
O da iyileşiyor. Yani bu bir böyle şey titreşim halinde.
Evet.
Bir arkadaş da aynen bu şekilde yan komşusu taşındı. Ben sordum yani aradan zaman geçmiş, ne oldu senin yan komşu dedim. Aa taşındı galiba dedi. Yani o kadar sessizce e, şey etmiş ki hani gitmiş, yerine gelenlerin bir sesi yok ve o kadar o sessizliğe hemen adapte olmuş ki varlıklarını unutmuş. Rahatsızlık verdiği o sesi unutmuş. Çünkü sabaha kadar ses yapan bir komşuydu.
Aa, evet.
Yani kapıları çarpıyorlar, eşyaları gacır gucur çekiyorlardı. Ee, aynen o yüzden tüm o senin iyileştirdiğin alan inan yan komşulara da alt üst komşulara da etkisi oluyor. Senin hayatında nasıl oluyorsa evdeki canlılara da işte mesela bitkileri öldürüyorum.
Evet.
Tamam, bir bakım kuralları var. Bir bitkiye nasıl bakacağın gerekli. Ama bitkinin bir de evin titreşiminden de etkilenmesi var. Yani burada sürekli olumsuz bir şey dönse mekanda, enerji dönse benim buradaki bitkilerim de bir zaman sonra hani artık tamam biz vazgeçtik gidiyoruz.
Değil mi?
<laughs> Burada durmayacağız derler.
Evet. Doğru.
Yani bitki orada o titreşimi çok hassas hissediyor. Bunun da bilimsel araştırmalarla yapılmış şey var. Bitkilere alıcılar takılıyor ve verdikleri tepkiler e, şey dalgalarla ölçülüyor.
Hmm.
E, çok şey hissediyorlar. Birbirleriyle müthiş bir iletişim halindeler. O yüzden e, bitkiler çok kıymetli mekanlar için. Hem iyileştirmesi adına, işte NASA'da açıkladı bir sürü bitki havayı temizliyor diye. E, bunları biliyorsak niye mekanlarımıza dahil etmeyelim bu bilgiyi?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten şöyle hani söz bir yerden sonra hani niyet gerçekten, çünkü şimdi de yaratıyoruz aslında, burada yaratıyoruz. Ee, hani o yüzden e, ben de gerçekten artık yani hani hem ağzımdan <laughs> çıkanlara e, çok dikkat ediyorum, hem de yani ben de mesela evimde bitkim yoktu. E, burayı böyle bu kadar güzel gördükten sonra dedim ki ya hani neden bunu yapmıyorum? Tam da işte üçüncü cemre düşmüş, e, tam da tohum dönemleri. E, o zaman ben de bu dönemde bunu kullanayım dedim. Ben de böyle üç beş biraz böyle bitki aldım kendi evime de. E, şimdi onlara bakacağım, biraz ilgileneceğim ve kendim de e, yani evi, eve daha ait hissetmeye başladım açıkçası.
Evet, ilgilen.
Hani bu da bir gerçek. Yani kendimi de o eve daha ait hissetmeye başladım.
Ya zaten evde seni kucaklamaya başlıyor. Yani çünkü mekanlarda şöyle şeyler de oluyor. Hani çok eskilerde işte kitaplarda da geçer. İşte, e, perili ev yok, e, şeyli ev bilmem ne. O evlerde yaşayamaz insanlar ve çıkarlar. Bunların filmleri, dizileri dolu, her şey de yapılıyor. Ee, orada aslında anlatılmak istenen, evet evin içinde bir enerji var. Daha önce yaşamış olan kişilerin enerjisi olabilir, topraktan gelen bir enerji olabilir.
Evet.
Ama belli ki o evde şu an mevcutta, şimdi de yaşayan kişilerle uyumlu değil. Yani ya ev hasta ya kişiler hasta. Yani kişiler kendilerini iyileştirdikten sonra hala bir durum varsa mekana da bakmaya başlamaları gerekiyor. Mekana da başla, baktın, iyi olduğunu hissediyorsun. O zaman biraz toprağa bakacaksın.
Evet.
Yani orada ekilmiş, dikilmiş ağaçlar tutuyor mu, bitkiler yaşıyor mu? Yani çünkü toprak altındaki ne olduğunu zaten köklerin sisteminde de ne olduğunu bilmiyoruz. E bir de enerji seviyesinde de oraya nelerin ekildiğini hiç bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla onun bize göstereceği yer toprak üstüne nasıl yansıyor?
Doğru.
Bu evin içinde huzursuzluk, mutsuzluk, sürekli kavga, sürekli tartışma, sürekli hastalık, iyileşilmeyen bir e, hastalık döngüsü şeklinde de olabilir. Dolayısıyla sen hani durun bir dakika ya ben burada evime bir bakayım demen gibi hani kişinin de tüm hayatını şöyle bir gözden geçirmesi. Mekanımda ne var? Benim hayatımda ne var? Ben yaşantımda ne tutuyorum? Bedenime nasıl davranıyorum? Ruhumu neyle besliyorum? Çevremdeki insanlarla ilişkim nasıl? Evdekilerle nasıl? Ya biraz zahmete gireceğiz. Biraz böyle daha geniş çaplı bakacağız.
Evet.
Mekanın bunda rolü çok yüksek gerçekten. Ben buraya müthiş pis bir koku sıkayım evin içine. Çöpümü çıkarmayayım, perdelerimi sürekli kapatayım, hiç gün ışığı sokmayayım. Bu evin içinde bir zaman sonra ev çürümeye başlar. İnsan onu soluya soluya kendisi çürümeye başlar. Bu ruhuna geçer.
Evet.
Ruh debelenir, bir yerde hastalık olur. Hastalık olduğu zaman aa ben hastayım merhaba. E bunun öncesi vardı. Yani öksürük bugün olmadı. Hani <laughs> şimdi virüs de var ya, virüsün şey dönemi, e, kuluçka dönemi.
Evet.
E tamam bir dönemi var. O sırada hiç farkında değilsin ne olduğunu. Çat olmuşsun. Maksat şey yapmak, hani amaç zaten bağışıklığı yüksek tutmaksa sen yüksekte olduğun zaman hemen o şeyleri süpürebiliyorsun.
Evet.
Pisliği, olumsuz olanı, kiri, çöp kokusunu alıyorsun, çöpü çıkarıyorsun yani. Nasıl evden her şeyi attım diyorsan aynen.
Farkındalığın artıyor zaten. Hani sen belli bir noktada titreştiğin zaman o hastalık da sana bu sefer hani uğramamaya başlıyor. Çünkü zaten senin frekansın yüksek.
Yok, tutmuyor.
Evet.
Yani e, aynen o tutunacak yer bulmuyor. Aa, dur bu, bu <laughs> tanıdık bir yer değil diyor. Ben burayı tanımıyorum diyor. <laughs> O virüs orada ya da uyumaya devam ediyor. Aman ne uyanacağım ben burada işte uykuda iyiyim. Çünkü zaten yeterince güçlü bir sistem var. Uyanıp ne yapacağım? Beni öldürecek.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey var. Başka neler e, değişti? Neler hani fark ettikten sonra uyguladın mekanına? Çünkü hani biraz da ben böyle hep danışanlarımdan geri bildirim geldi gibi diyorum ama işte tata kendisi <laughs> bir şeyleri...
<laughs> Şöyle, kapımın önü aslında hani evimde çok bir şey yoktu. Hani genel olarak zaten düzenliydi ama işte o belli bir iki işte musluğun akması, işte e, yani elektrikli ocak olayı. Bir de tabii dosyalarım, yani inanılmaz büyük bir kitaplığım var benim. E, bir şeyler aslında hani kontrollü bir şekilde yerleşmişti ama yani mesela hani hiç artık bana hizmet etmeyen böyle bir sürü kağıt vesaire. Hani artık bir yerden sonra onun içinde ne olduğunu bile bilmiyorum. Ee, artık dedim ya tamam hani yani bunları artık ayrıştıracağım ve oturacağım.
Evet öyle oluyor evet.
Hani gerçekten bana hizmet etmeyenleri bırakacağım. Ee, ciddi anlamda öyle çok fazla dosya çıktı evden, hani onları attım. Ee, ama bir de yani en büyük olay benim işte kapımın önü. Yani kapımın önünde e, düzgün bir paspasım yoktu, işte e, süslerim yoktu. Bir de aynı zamanda şimdi e, kapım burada ve hemen e, diğer komşumun kapısı başlıyor ve çat diye hani e, merdivenden de sürekli insanlar önümden geçip duruyorlar.
Hmm.
Yani öyle bir durumum var.
Oraya da böyle küçük bir bitki aldım koydum. Hani çok büyük bir şey koyamıyorum maalesef ama hani hı hı, ama en azından küçük bir bitki al- alıp koydum.
Tabii yok, şeyi keser.
İşte paspası paspas aldım bir tane. İşte güzel süsler aldım. Kapıma yıldızlar. Ee, ondan sonra böyle çarklar vesaire. Onları biraz böyle
Yani o eve girmeden bile evin sana e, şey ediyor, gülüyor olması hissi veriyor olmalı. Yani mesela benim de kapımda e, işte kış döneminden e, kış döneminde başladım. Kar taneleri, keçeden kar taneleri var koydum. İşte ahşaptan bir kalp var, kalpleri astım. Yılbaşı zamanı işte yılbaşı süslerini kapıma da koymuştum zaten. İşte onu çıkardım. Şimdi bahar gelirken bahar çiçekleriyle, yani biraz da hani yaz dönemi olup da kar tanesini kapımı açarken görmenin manası yok. Şimdi onu çıkarıp bir bahar dalı, bir güneş simgesi ya da ne çağrıştırıyorsa işte bu dönem, ilkbahar vesaire, yaz neyse, neyi çağrıştırıyorsa onu asmayı aslında ben de seviyorum.
evet,
Çünkü hani kapıyı kapatırken hani mutlu ayrılıyorum evimden ve hani evime geri dönme hissi bende yani mutluluk ve heyecan veriyor aslında. Çünkü ben hani evde vakit geçirmeyi çok severim. Yani tüm bu işlerden önce de evde oturmayı severim. Yani sırf böyle oturayım kitabımı okuyayım, çayımı içeyim şeklinde değil. Evimle uğraşırım. Gerçekten evimle haşır neşir olurum. Yani kitapların yerlerini bir düzenlerim. İşte bitkilerime bakarım. Onların saksıları, toprağı, bakımı, işte budanması, kökleri vesairesi. Sırf temizlik de değil. Yani bir şeylerin yerlerini daha dur bu burada değil burada olsun. Bu burada değil şurada olsun. İşte kristaller var, onların temizliği.
evet,
Hani hakikaten evime zaman ayırırım. E, eve zaman ayırınca e, herkes de şey diyor, yani buraya ilk kez gelen, yani hakikaten bu ev böyle insanı sarıyor, iyi bir enerji veriyor, gülümsüyor.
kesinlikle.
Yani çünkü benle karşılıklı şey yapıyoruz, uyumluyuz. Yani mekanla bu evde yaşayanlar şu an hani uyumlu. Ama böyle olmayan evlerde oldu. Yani yaşantımda, gittiğim mekanlarda onu hissediyorum.
Evet,
Ya yok diyorum, buradan bir an önce çıkmam lazım diyorum. Burası bana iyi gelmedi. Hani bunu bazı kişiler uf çok havasız burası, başım ağrıyor işte ya da öksürük tutar, bir alerjik bir tepki vermeye başlarsın bir anda.
evet,
Aslında beden orada şey yapıyor, sana sinyal veriyor. Yani çık buradan, bak nefes alamıyorsun. Sana bir direncini kıracak bir durum oldu, alerjik bir tepki vermene sebep oldu. Onun gibi sinyaller veriyor. Çok hassas şeyde olanlar da hani işte sen de biraz daha hassassın, işte bende de biraz öyle, hani daha bir his oluyor ve hani buradan çıksam iyi olur ya da çok sevdiğim bir yerde aa, çok rahat burası ya, burada kalayım biraz daha oturayım, işte enerjisi buranın çok güzel gibi şeyler oluyor.
evet, evet.
Ee, dolayısıyla evinize zaman ayırdığınızda işte bir şeyleri bilerek kendiniz seçerek e, anlamlandırarak kapıya astığınızda, duvara astığınızda e, eve gitmeyi seviyorsun, evde olmayı seviyorsun, evde zaman geçirmeyi seviyorsun.
Evet.
Yani bu seni izole ve asosyal bir insana dönüştürmüyor sonuçta. Orada olmayı seçtiğin kadar oluyorsun. Dışarı çıkıyorsun. Döneceğin zaman yine döneceğin yuva. Yani hani ev mi yuva mı, ikisi arasındaki farkı hissediyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani otel gibi dedin mesela.
Evet.
Girdim, yattım, çıktım. Tamam, derli toplu, temiz, çok güzel temizleniyor, topluyorsun da.
Evet.
Ama artık ilişki kurmaya başladın mekanla herhalde.
Kesinlikle. Ya şöyle zaten hani benim evimin enerjisi güzeldi, böyle ciddi anlamda hani güneş alan bir evim var. Ee, mobilyalarımla da böyle hani çok uyumuştu. Ama hani o yuva hissi gerçekten eksikmiş. Hani o- buraya bu me- mekan atölyesini alana kadar yani o yuva hissi eksikmiş gerçekten, yani hani yaşamıyormuş. Ben de çünkü evde çayımı alayım, kahvemi alayım, işte kitabımı okuyayım falan çok severim ama e, cidden böyle ya daha hızlıymışım. Yani şu var, şu var, bu var.
Geçiyormuşsun.
Hani evet böyle koşturmalarım var, şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım falan. Hani böyle belli noktalarda ya evet, evet hani istasyon, evet gerçekten tam olarak söylediğin gibi.
İstasyon gibi. <laughs>
Orası benim için bir durakmış. Ee, Ama artık gerçekten e, öyle değil yani. Hani benim de bakış açım çok değişti.
Yani durduğun ve e, dinlendiğin, demlendiğin, yeniden belki yüklendiğin, enerjini, canlı, yaşam enerjini yüklenip e, işte hayata adım attığın bir yer oluyor.
Evet, kesinlikle. Evet, bir durup düşündüğün, aynı zamanda kendini, kararlarını, e, yaşamını ve hani artık böyle etrafında olanlara hani bir yerden sonra hani e, tabii işte Reiki vesaire bunların da çok yardımı var, meditasyon. Ya daha bir üst pencereden ya bir dakika hani şu an bir şeyler oluyor da bir dur ya hani bir üstten bir bak ve bir gör yani hani e, neler değişiyor hayatında. E, cidden e, en azından e, kendi yaşam alanımı yaratmış oldum yani. Çünkü bunları sağda solda ya da işte ne bileyim hani böyle, böyle bir takside gelirken bir arabada giderken düşünmek e, çok mantıklı gelmiyor.
Ay çok güzel.
Yani bir oturup gerçekten masaya yatırmak belki. E, bunun için de evini seçmek ve hani evini yuva olarak değiştirmek ya inanılmaz bir keyif gerçekten çok güzel.
Değil mi? O zaman sana e, yuvanda e, nefes alarak huzurlu, mutlu günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
E, beni Instagram'dan takip ederken e, duyurularım oluyor. Seminer için yeni seminerler de, atölye çalışmaları da açacağım. İlginizi çekerse işte aynen böyle evini yuvaya dönüştürme hikayeleri e, <laughs> dinleyebiliriz sizlerden de. E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.